Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanında Pive var. Bu sefer dükkanı erkenden açtık.
Merhabalar.
Dükkandan başladık. Evden çıkmıyoruz. Evimiz yandı.
<laughs>
Elektrikler kesildi, sular kesildi. Bir şey oldu işte. Gitmedim ben de eve.
Gariban eski bin yatıyor.
S iki bin parçaları söktüm. Sipariş verdim. AliExpress'ten gelir inşallah.
Ben direkt sattım, yenisini aldım. Benimki de pert olduydu.
Öyle ve ben niye otuz F P S alıyorum? Çok güzel bir soru.
Düzelir birazdan ya.
İnşallah. Memur. He tamam ya, neyse.
Olur öyle şeyler, olur olur.
Olur olur. Neyse.
Ha, usta da geldi. Tabii girdi duvara.
<laughs> Duvara girerek geldi. <laughs>
<laughs> Meriç'im insert atar mısın rica etsem?
Yok, girmedim ben duvara.
He tamam.
Teşekkür ederim.
Ya yerde bırakmamışsınız ki içeride.
Tamam tamam bay.
Ustanın araba da iyiymiş.
<laughs> Ya usta niye buraya gelmiyorsun sen? Yer var.
Ne, ne? Bana yer göstersene Allah aşkına. Lütfen bana yer göster.
Bura.
Yer var diyor ya. İçeri nasıl girmeyi düşünüyorsun peki buradan sonra?
Parkur.
Ya benim arabamı
Senin senin araba iki yüz beş otomatik de artık yirmi beş otomatik oldu.
Yanlışlıkla oldu.
ne alaka?
Aynen. Baksana bir de Momo direksiyon falan takmış.
<laughs> Neyse.
Ustam el freni ağırlık yapmıyor mu ya, onu sök istersen.
Ya
Sanırım ağırlık yapıyor. Usta benim S iki binin parçaları ne zaman gelir ya?
<laughs> Tamam hocam hocam yavaş.
senin eski benim parçalarını ben nereden bileyim? Lan bu da benim.
Sen usta değil misin ustam?
Benim arabam mı?
E sen aldın. Bak söktüm parçaları bak. Sen yokken dükkan gece boyunca bunu söktüm.
Sen kaza yaptın, arabayı ben mi yapayım ya?
Allah'tan motora bir şey olmamış ya. Motoru indirecek kadar bir şey olmamış.
Motor duruyor.
E oğlum bu araba, sen bunu çöpe ver. Hurdaya ver yani.
Yok ara araba çalışıyor baksana ya.
A- araba gidiyor ya, arabanın performansında bir şey yok.
Sen bunu prese bas böyle, tamam mı? altı yüz liraya presle bunu.
Ya sen izle beni bir.
Küp yap.
Arabanın performansında bir şey yok ama.
Ya sen izle beni bir.
Sar mısın?
İzle beni bir.
Seni döverim.
Aa vurdu. <laughs> Salak.
Ben ben vurmadım.
<laughs> Salak.
Bende yok.
<laughs>
Bende yok öyle bir şey. <laughs> Usta bak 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 bak.
Şimdi kaza yapacak.
Bir duvara vuracak şimdi var ya.
<laughs>
Usta bak bak, araba araba yerinde yerinde diyorum ben sana bak.
Lan lan o.
Rotkalı Rotkalı amın.
Anam.
<laughs>
<laughs> Artık yerinde değil.
Çok belliydi bu arada.
Ya
Çok belliydi.
Harbiden bu arada. Şurada da duvarı sıyırdı zaten.
üç dört kere sıyırdı o duvarı.
<laughs>
Sok şunu içeri daha çağır.
ya senin yüzünden
Sok
Daha sen bir de marşa
ya.
şunu içeri.
basma. Sen o arabaya yaklaşma. Cam mabı da patladı.
Senin yüzünden ya. Senin yüzünden ya.
Harbi bu arabaya yaklaşma sen ya.
Bu araba çocuk oyuncağı değil koçum. Bir de diyor ben bunlar diyor gazlarım bile diyor. Nereye gazlıyorsun am?
Yapma lan, motoru yakacaksın, yapma yapma.
Lan ya lan camımı niye patlatıyorsun? Camım
Yanlışlıkla oldu.
Vur şunu bak.
patladı ya. Yanlışlıkla oldu. İyi camlar senden o zaman arabanın. <laughs> Ya yapmayın. Yapmayın. Yapmayın.
Siftah.
Bir, bir de diyor ben bununla diyor gazlamayı rolik bile yaparım diyor.
Siftah siftah.
Nerede yapacaksın sen bununla rol yap?
Yaparım, yaparım kardeş.
Hala gidiyor bak, bir daha vuracak şimdi ya.
Gel. Bak bak bak.
<chuckles> Bir daha vuracak bak, bir daha vuracak.
<laughs> Geliyor bak, bu tarafa geliyor, bu tarafa. Ama bak. Tamam bak yeter.
Sen dur dur dur.
Hadi gidelim.
Nereye gidiyorsun lan? Lan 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 bana vuracaksın.
Ben de bilmiyorum ki.
Aha, aha vuracaksın.
Adam ezme, ustası kalacağız şimdi. Orada bir iki yüz beşe vurdu gibi vibe aldım da vurmamış.
Yok yok vurmadı. Ben de korktum da.
<laughs> Değil mi, değil mi? Bak şimdi direğe vuracak.
Oy. Aa!
Hop hop hop.
<laughs>
<laughs> Usta iyi misin usta?
Aa!
Usta ne oluyor usta? <laughs>
Usta dur gel öpeyim geçsin gel.
Usta çığlık attı abi.
<chuckles>
<laughs> Ya. Tamam çekin ya, ben arabayı arabayı stop ediyorum. Satacağım ben bunu ya. Ya araba
Sat zaten, bu ne ya?
<laughs> Artık bu ne am?
arabanın camını ya Mercedes'ime dokunma.
Tamam yeter ustam, yeter artık.
Mercedes'ime dokunma.
Ya Mercedes harbi iyi ya.
Oy. <chuckles>
Ya kapıyı
Kaputu.
Oy.
yamultmuş. Ya ben de senin arabana yapmaz mıyım lan?
Hey.
Hayır tamam. O kağıt gibi vallahi her bok yamuluyor ya.
Hayır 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 hayır. Olmaz olmaz olmaz.
Hayır ya.
Bak.
<chuckles>
Oğlum iki yüz beş zaten kağıt gibi arabam.
Ya oğlum baksana kap, kapı üç vuruşta yok oldu. <chuckles> Ya yapma.
Oğlum el freni çeksene arabandan. Dur ittireceğim şöyle.
Ya yapmayın tamam, yapmayın yapmayın yeter yapmayın.
Tamam bıraktım.
E tamam. Bugün ne yapacağız?
Vallahi hemen hemen şey oluyor araba.
Bugün ne yapacağız?
Ustam niye marşa bastın? Bir yere mi gidiyorsun am?
Usta gidiyor, bıraktı bizi.
Sana diyorum Kaan.
Ben usta.
He bana mı diyorsun?
Usta diye yanlışlıkla usta dedim. Sen usta değilsin.
Karbüratörlü mü lan bu? Karbüratörlüymüş.
He bakayım dedim bir motora.
Ustam akünün, akünün yeri niye boş? Baksana. Yo akü bu tarafta lan.
Elektrikli. Ara, araba elektrikli.
Akü yok.
Şurada bir şey. Bak burada bir şey eksik de ne eksik bilmiyorum ben.
Orayı bo- dolu gözüksün diye kablo atmış. Nitro gibi gözüksün diye.
<laughs> He, he, enjeksiyon kablosu gibi kablo atmış.
Yanımda piknik tüpü var. Yiyeceğiniz mi?
Yok.
Piknik tüpünü niye yiyelim am?
<laughs>
Hadi oğlum
Ya
Bir de ince yanak lastik takmış.
ne yapacağız bugün? Ne yapacağız?
ne yapacağız?
Müşteri bekliyoruz.
Müşteri bekliyoruz. Da gelir mi onu da bilmiyoruz ki.
İsterseniz bir takılalım biz azıcık ya. Zaten hem de senin şu parçaları da iptal ettirek, şehire gidek de.
Niye ya?
Satacağım diyorsun. Boşa gelmesin parçalar.
Ya bence bunu nereye gidiyor? Gelin ben bu arabayı kullanayım şimdi.
Aa, aynası düştü.
<laughs> Aynası düştü.
Arabayı bırakayım. Dur dur arabayı bırakayım. Siz sizle beraber gelin Mercedes alayım. Olur mu?
Tamam.
Arabayı nereye bırakacağım?
E, şeye satacağım.
Arabayı Buradalığa götürürsün en fazla.
Ee, şehrin içindeki. Şehrin içinde.
Harbi oğlum bunu en fazla hurdacıya verirsin on bine alır.
Tamam oraya bırakacağım. Şeye bırakacağım bir tane.
Tamam hadi gidelim o zaman beraber.
Biriniz gelsin sonra beraber gezelim hemen.
Bak Mercedes'e vuracağım.
Tamam geliyorum ben.
Tamam
Satalım arabayı.
Arkandayım.
pive gitsin, benim eski binde benzin yok, siz gidin hadi.
Tamam.
Tamam gelince de Mercedes'i şey yaparız. Sen, sen Mercedes'i almaya gelirsin.
Tamam.
Tamam hadi.
Gel sen.
Tamam devam et, arkandayım.
Gel.
Dur su, arkanızdan su dökeceğim dur.
Sen gelme ya. Suyu da yanlış döker şimdi. Zaten arabanın camı.
La oğlum ben neyle geleceğim? Ben neyle geleceğim? Benim arabaların ikisinde de benzin yok.
Yürü.
Bilmiyorum valla, sen sonra gelirsin.
Taksi çağırsana. Taksi çağır.
Taksiyle rolik mi yapacak adam?
<laughs> Abi şunları takip et.
<laughs>
Ben arkadaşımdan bir araba bulurum ya.
Öndeki arabayı takip et. Öndeki arabayı takip et.
Ne deriz?
Oğlum araba hararet yapıyor ya.
Harbi şeyin yok ya, radyatörün yok ya.
Doğru, radyatör yok. Araba hararet yapıyor çok pis. Maksimum de şu ısındı araba, lamba yakıyor bak şu anda. Basma la, gidemiyorum oğlum ben. Basma. Arabadan duman çıkıyor zaten.
Tamam yavaşladım. Olmazsa bağlar çekeriz ya. Yavaşladım, bana vurma sakın ha.
<laughs> İkinci ikinci eskibini de şey yapıyoruz.
Geldik zaten ya.
Yolu bana sal, yolu bana sal, ben biliyorum atölyenin yerini.
Tamam yavaşladım, bana vurma.
Ben adamla zaten buradan sol yapıyoruz.
Vuracaksın diye o kadar çok korkuyorum ki.
Adamla zaten şey anlaşma yaptık zaten. Parayı gönderdiydi.
Allah.
Arabayı bırakacağım da göndereceğim dediydi.
Spin attım.
Şuraya bırak dediydi. Bak şuradaki, bak burada bir tane daha atölye var. Bak bura bizim rakibimiz ha. Ulan burayı ikinci şube olarak satın mı alsak la?
Para varsa al.
Oğlum güzelmiş burada ha. Baksana.
Güzel tabi. Ben buraya e, bir kere şeyi getirdiydim. Benim E elli üçü getirdiydim.
Şöyle bırakayım şuraya.
Benim arabaya da Stage kaç attık amına.
Şuraya arkaya çekeyim.
Stage üç attım ya ben buna. Çok güzel gidiyor la.
Arabayı kapatayım zaten araba bayağı ısındı. Soğusun.
Atla hadi.
Dur bir dakika.
Duman atıyor ya, inşallah geçer. Geleyim bekle sana doğru.
Ezme la. La.
üç pedal yiyor artık benim araba.
La. Dur lan. Binemiyorum ki senin arabaya. Ha, bindim tamam. <laughs> Tab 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 atarak geldim.
Stage üç attım ya ben buna. Artık üç pedal yiyor artık. Stage üç attım ya.
Tamam.
Güzel güzel de ölme oğlum sen de bir de. Bu kim la?
Bu kim o? Amını.
La o. <laughs>
Neyse buraları görmedik.
Buraları görmedik.
Kesersin.
Görmedik, duymadık, bilmiyorum. Keser miyim onu da bilmiyorum.
Yana gideyim değil mi?
Dükkana git, dükkana.
Baksana nasıl sarıyor.
Öldürme de bizi.
iki yüz yapayım mı bir? <laughs>
Yok.
iki yüz gidiyoruz. Yavaşlayalım. Viraj var la. Baksana benim balatalar da ses yapıyor ya. Yapabilir misin sen?
Ney?
Balatalara baksana bak ses yapıyor. Gördün mü?
He, benim sattığım şimdikinde de öyleydi zaten. Frenler tutmuyordu ya.
Bak şimdi bak. Nasıl ses yapıyor.
He.
Hızlanması falan çok iyi ya benimkinin.
Bir yanlama gelir mi diyeceğim de ölmeyelim bir de.
Vereyim mi?
Ver bakayım.
Evet. Ufak bir rezil olduk.
Aynen öyle.
Ama böyle şakallıklar yaparız.
Uy.
Lan.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Sorun yok, sorun yok. Her şey kontrol altında. Araba güzel sarıyor da kontrolsüz sarıyor.
Aynen. Şuradan Mercedes alalım. Mercedes de çok iyi yatıyor ya. Bir canlandıralım onu.
Aa, in hadi sen. Ben motor soğumadan git çıkalım ya.
İneyim. İneyim bir.
Bir üç pedal.
Bir performans kaybı yaşıyorum sanki. <laughs> Biraz. Cık.
Yok iki yemedi.
Şöyle bir. Lan istop etti.
Buraya park edeyim ben de. O kim la?
Şöyle bir F P S değerlerimize bakalım diyeceğim de F P S değerlerimiz çok düşük. Onu nasıl düzel- Şu araba da güzel gaz veriyor lan.
Ver bakayım Kaan. Marş ver. Aa, marşı vermişsin zaten. Güzel güzel.
Güzel ya.
Kesici yap. Ya kesici güzel değil.
Bir sesler geliyor la.
O kim la?
Deli, deli gibi sesler geliyor. Buraya mı yaklaşıyor?
Müşteri geldi herhalde. Şuna bir baksana. Ben işçi değilim burada.
Ama biz zengin, zengin arabalarını nereden bileceğiz biz ya?
Göndereyim mi geri?
Bakayım kimmiş.
Bak bir de park ediyor ya.
Selamun aleyküm.
Oo usta.
Oo ustam bu araba ne am?
Ne oldu? Bitcoin mi sattın? Ne yaptın?
<laughs>
Yok. <chuckles> Ya işte gezeceğiz dediniz, arkadaştan araba aldım bir gün.
Ha, güzel.
Lan abi yapma.
<laughs> Tamam
Yapma yapma. Ust
Vallahi öldürürüm seni.
tamam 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 tamam.
ustayı bulamayız bir daha.
<laughs> Ustayı.
Beni kaçırırlar vallahi bak.
Kötü kötü şeyler yaparlar bana.
Usta bir açsana, motor aç bir motor motor aç.
Motor açık zaten.
Aç, hayır kaputu aç kaputu.
Kaputu aç diyor oğlum. <laughs> Manyak mısın am?
Kaputu aç.
Kapı da açılmıyor bunun.
Sen cahilim demiyorsun da.
Kaputu. Neyse. Ufak bir gezmeye çıkalım mı?
Uy. Çıkalım da ya, ben bizim arabalar çok sönük kalır bunun yanında.
Harbiden de. Yani dekor yapalım ya. Basmayalım mümkünse, tamam mı?
Ya zaten basmayacağız ya. Ama arabama vurmazsanız sevinirim.
Ben geçerim ki seni.
Sen de bizimkine vurma.
Ben seni geçerim ki bununla.
Tamam. Tamam Kaan geçersin.
Sen benimkini bile geçemezsin biliyor musun?
Ben geçerim bu arada.
Benimkini.
He.
Oğlum bak yavaş gel Allah için.
Benimkini geçemezsin.
Ya Kaan yapma Kaan. Kaan. Ya Kaan.
Vurma, dokunma da.
Bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum.
Gelme diyorum hala geliyor. Neyse tamam hadi çıkıyorum.
Hadi çık ya. Ne değerli araban varmış senin de ya.
Benim değil bu araba.
Pardon. Kardeşim bakamayacaksan almayacaksın ya.
Otobana çıkıyor buradan.
İyi çık hadi çık.
E, ara sokakta mı gezelim?
Olur.
Çık. Zengin adam ya.
Az bir yavaş gidebilir miyiz? Bir saniye.
Yavaş gidiyor zaten.
Yavaş gidiyoruz zaten. yetmiş ile gidiyoruz.
İkinci viteste sarıyor benim araba da onun için.
Oho basıyorsun ki sen. Oho.
Harbi basma basma.
Yo bir denedim, arabayı denedim ya.
Lan en düşük ben kaldım ya. Arabaya yazılım atacağım daha ağır. Bu ne?
Yavaşladım ben, yavaşladım. Yavaş oğlum, yavaş yavaş yavaş.
Lan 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 lan.
Yaklaşmadım ki bile oğlum.
Ne olur ne olmaz korkuyorum ben.
Evet arkadaşlar, teknik aksaklıktan sonra geri geldik. Devam et lan zengin. Aa,
Ya araba benim değil ya.
Zengin dedi adamın orijinalde iki yüz beşi var ama.
iki yüz beş var da hepsi hepinize koyar o iki yüz beş.
yalan.
Bak gelme.
Yüzü geçmeyin arkadaşlar.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yüzü geçmeyelim, dekordayız.
Geçmiyorum.
Tamam.
doksan dokuzla gidiyorum. Ya ne yapıyorsun? Oo bastı ki oğlum bu. Nasıl yetişeceğiz? <laughs> Ben yetişemiyorum. Abo kaldım ben.
Ama ben de yavaşladım.
Gel hadi saldım gel ya.
Ben Kaan'ı yalnız bırakmayacağım.
Gelin saldım gelin hadi.
Yavaş gel Kaan, patlatma bize.
Tam tamam da sen de yani saçma sapan yerlerde fren yapma.
Ha sen arkamdaymışsın, ben daha uzaktasın sanıyorum lan.
Arkandayım, ölüyordum az kalsın.
Bak bak dekor diyene bak.
Yavaş hocam, yavaş yavaş. Köprüden devam ediyorum.
Bak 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 ne yapıyor ya? Oo, en geride ben kaldım. Arkadaşlar en, en ağır araba bende ya.
Arabayı denedim beyler, arabayı denedim. Lan!
Ne oldu?
Ölecek geri zekalı.
Ne oldu?
Yok durdum durdum, frenledim, <laughs> sonra gidiyor.
Ha, tamam tamam sorun lan ne?
Dur dur döneceğim oğlum. Vurma vurma vurma.
Ne ara U attın oğlum, ne ara U attın?
<laughs> El fren çektim korkudan am.
<chuckles>
Manyak öldürecek ya.
Tamam sıkıntı yok, yaşıyor.
<laughs> iki yüz altmışla geçtim am.
İkinci ikinci
Bu arada aynı olayı tekrar yaşıyorduk am.
Harbiden.
harbi yani aynı yerde bir de.
Korkudan el freni çektim bir de.
Ben ne diyorum, duman geliyor.
Frene direkt asıldım. Bu arada sağa kaçırmasam Meriç'e vuracaktım. Mero'ya. Sağa mı gittiniz? Aynen sağa gitmişler.
E, limana ne oldu? Arabayı suya mı gömeceğiz?
Limana değil ya, buradan otoban işte tekrar.
Tekrar dükkan sonra.
Aynen öyle aga. Şuradan.
Bak duman bıraka bıraka gitti ya.
Tamam bak yavaşladım. yüz altmış yedi. Az hızlan ama yüzde gidelim.
elli altmışla gidiyoruz.
La oğlum viraj var önde.
He, elli ile gidiyoruz da onun için dedim. Burası da çok güzel viraj alınır lan yanlıya yanlıya.
E, denesene.
Yo olmaz olmaz olmaz, patlamayalım şimdi.
Olmaz olmaz olmaz.
Bak yüz ona çıktın, yavaş az. Böyle gidelim işte.
Değil mi ya, böyle gidelim işte.
Ölmezsek.
Bak hala selektör atıyor. Selektör kolunu götüne sokar çocuk.
<laughs>
Harbiden Kaan yapma bak.
Bassam arkamda kalacak am.
Tamam yapmıyorum hadi.
Tamam tamam şaka yaptım, gelme.
<laughs> Ben de direkt üçe attım biliyor musun öyle bastığını görünce.
<chuckles> Şaka yaptım.
Lan fren basma, fren basma, fren basma.
Önüme kırma lan.
Ö- Dalıyordum gene sana ya.
Tam gaz viraj mı döneyim? Oğlum bak yüzle gideceğiz diyorsun.
<chuckles> Nasıl gaza geliyor bak.
Ya oğlum aynı yerde döndürdünüz bizi. Nereye geldik biz ya?
Aynı yerde döndürmedik bak, turistik alan işte, okul gezisi.
Şeridinde git kardeşim, şeridinde git. Olduğumuz yerde U çekip devam ediyoruz ama.
Harbiden.
Buradan çıkak artık ya.
Tamam çıkalım.
Ya basmayın gitmeyin ya.
<laughs> Ben basmadım ki ama.
Serideki e, serideki en fakir fokara benim ya. Bu ne?
Fakir fokara.
O kadar. <laughs>
<laughs>
Fokara bu ne ya?
Önüme kırma kardeşim. Bak hala si selektör atıyor.
Ya.
Basınca da basmayın diye ağlıyorum.
<chuckles>
Fren yapma, fren yapma, fren yapma, fren yapma. Sakın, sakın, sakın dalarım sana.
Breaking lock yaptım, altına sıçtım. <laughs> Yavaşlayalım, yavaşlayalım. Aynı yere geldik yine.
Ya bastınız siz ama ya.
Lan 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 lan.
Insert, insert. Ben yavaşladım. Bak sağ şeritteyim. Kaan vurma bana.
Ne oldu? Duman muman geliyor ama.
Meriç sanırım arabayı sürttü herhalde de ben de anlamadım.
Oğlum yanıyor mu lan o araba?
Meriç'i görmüyorum şu an, biliyor musun?
Oğlum adamın araba yanıyor lan.
Bura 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 gel.
Lan oğlum adamın araba yanıyor. <laughs> Aa. Şey lan dur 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 çıkar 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 tüp çıkar. Ben senin araba tüp var mı?
Bilmiyorum.
Lan araba gidiyor.
Araba gidiyor.
<laughs> Araba gidiyor. Lan lan lan. Ay <laughs> vurduk arabayı ya.
Ya oğlum ya.
Ya of.
Yine kaza yaptım Meriç ya.
Neyse dur. Sen tüp var mı sende? Söndür şunu söndür arabayı söndür.
Var var, söndürüyorum söndürüyorum.
<laughs> Ya, ne yapıyorsun ya? Üfleyerek olacak iş mi? Usta yaşıyor mu usta?
Ustanın kafası direksiyonu içinden geçmiş gibi ama. Lan korktum amına.
Sinirlerim bozuldu ya.
Arkama, arkama ışınlanmış, korktum am.
Sinirlerim bozuldu. Oğlum usta yok lan.
Ustanın arabayı seni Sprinter'la alırız ya bu arabayı.
Sezon finali verdik oğlum iki dakikada, bu ne?
E ne yapacağız, gidelim mi o zaman biz? Devam edelim. <laughs>
<laughs> Adamı yarı yolda bırakıyoruz. Usta yaşıyor mu usta?
Ama biz dedik gaza gelme, gaza gelme dedik, bastı araba. Şimdi artık Porsche sahibi oldu artık.
<laughs> Ustayı dur çıkarayım şuradan, dur dur.
Porsche'ciler bunu vuracak. Porsche'ciler yüksek ihtimalle bunu vuracaklar.
Usta ver elini ver gel. Çıkarayım seni gel. Büzülmüşsün zaten.
Usta harbiden indi, seni götürelim hastaneye ya.
Usta bin dur dur bindireyim seni arabaya. İn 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 in. Gel bindireyim seni arabaya gel taşıyayım seni. Gel gel gel. Bırak.
Benim arabaya bin, benim arabaya bin.
Ya benim arabaya bin daha güvenli. Hatta benim araba daha güvensiz.
<laughs>
Arkası yam.
Ya yuvarlanıyorum zaten, öldüm öldüm. Yerde yuvarlanıyorum.
Git git hastaneye git.
Dur geri git, geri git.
Hastaneye git.
Lan geri git diyorsun. A- arabayı bırakalım, alırız sonra.
Senin Sprinter'la beşinci bölümde alırız onu.
Ya gitsene gitsene hastaneye.
Ya
Fla- Flash T V oyunculuğu yapıyoruz zaten.
Na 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 na
<laughs>
o benim arabayla daha hızlı ulaşırdık oraya.
na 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 na
Geç beni sen. Geç geç geç, hastaneye devam et.
na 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 na
Benim balatalardan da duman atmaya başladı benim balatalar.
na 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 na. Sezon finali beyler. Salak kaza yapacak ya.
O hastane öbür yoldan daha kolay değil miydi ya?
A- adam burada hastane nerede?
Tamam. Sus Meriç, sus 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 sus.
Hastane nerede ya?
Ya devam et ileride.
Ö- Öyle adam konuşuyor ya.
Yok ben ben şey senin kafanın içindeki kafanın içindeki sesim ben.
Kafası gidik onun.
Ben öldüm. Kafanın içindeki.
Acil servise de yan vere vere giriyoruz ama. <laughs>
İn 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 indir indir şunu, indir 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 indir. İndir şunu, indir indir indir. Lan oğlum adam içime girdi.
Arabam durmuyor ki am.
<laughs>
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 Tamam hadi beni fırlatın kapının önüne gidin siz.
Hadi sedyeyi götürdüler, hadi hadi git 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 şunu Porsche'ye alak bir ya.
E biz. Hayır, onu beşinci bölümde, onu beşinci bölümde. Hadi yürü.
Tam ona beşinci olayım ben.
Evet arkadaşlar bu bölüm bu kadardı.
<laughs> Ya git sen sedyeye git ya. Aa. E pive ne yapalım, dükkanı mı kapatalım bari?
Güzel yan veriyor, güzel.
Dükkanda dükkana gidek ya.
Ha. Ya dükkana gidelim, dükkan açık kaldıydı. Bir günümüz de olaysız geçsin am.
Arabanın arkasını gene vurdum ben bu arada.
Fark ettim.
Arabanın arka dağıldı direkt.
Duracağım bak, yavaşla yavaşla, bana vuracaksın diye frene basamıyorum am.
Bas bas, ben seninle aynı şeritte değilim. Ne yapıyorsun?
Sanırım kaçırdık. Direkt gidiliyor mu?
Ben de se gidiliyor. Ben yolu biliyorum.
Direkt gidelim o zaman.
Ama uza uzun oluyor biraz.
Sıkıntı değil oğlum.
Ya benim arabanın arkası yamuldu.
Şuradan
Vay harbi şaka maka bu arada. Ona ne oldu ya?
ya onu yine toplarsın, o araba artık yalama oldu zaten am.
Harbi zaten arabayı kendisini de topladık toplamasına da. Araba zaten full her yere çıkma parça oldu. Lokal boya, boya, ekleme, kesme, biçme. Onu bunu geçti. Şu Porsche bu arada.
Oğlum benim balatalar ananı sikeyim. Sorun yok, sorun yok. <laughs> Tamponda ufak bir sıkıntı.
Oğlum hepimiz öldük bu bölümde. Bu ne ya?
Benim tampon değişecek ya sadece, benim arabada bir şey yok.
Onu bunu geçti. Ustayı çok pis öpecekler ha.
Yalnız benim balatalardan duman atıyor. Sende de atıyor mu?
Ben de atmıyor. Senin arabada sıkıntı var. U- usta, ustayı öpecekler bu arada, biliyorsun değil mi?
Benim balatalar sıkıntı ya. Balatalar gitti. Ustanın popodan iğne götten.
Mantıklı.
Ona bir parola yazsınlar, yarın ayağa kalkar.
Ya benim arabanın arkası gitti. Şimdi çıkarırım parçaları bir. Diğer bölüme güzel çıkarırım.
Onda bir şey yok ya. E sen A F K farm yaparsın.
<laughs> A F K farm. Sen buradan sonra yolu biliyor musun?
<laughs> Biliyorum biliyorum, direkt gitmeyeceğiz mi?
He, otobanı çıkacağız. Otobandan da sağdan çıkacağız.
Benim bende bir şey yok ya. Arka tampon zaten hastanenin orada. Ön tampon değişecek sadece.
Ya şaka, şaka maka da usta musta öldü de ben bu videoyu editlemeyi üşeniyorum. Kesmeyi üşeniyorum.
Niye?
Üşeniyorum.
Ama iki tane mi ne yarar ya, bir şey olmaz.
Neyse.
Oğlum bir şey yok ki, kes kes yapıyorsun zaten. Böyle biraz gazlayalım.
Buradan sağa çıkacaksın, haberin olsun.
Biliyorum. iki yüzde şeye cephe girdim ama.
Sinyal sinyal vereyim bari. Sinyal vereyim bari. Arabada sinyal versem ne olur, vermesem.
Oğlum benim balatalar gitti ya, araba durmuyor. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Harbi oğlum. Sen
Full fren, full dibine kadar basa basa geldim ben.
Reis mi var sende, ne var? Fren balatası.
Aynen racer.
Allah Allah.
Re yo fren balatası stok. Baksana bak şu an full fren bak.
Reis yap bence onları.
Full frendeyim.
Durmuyor ya. Benim arabanın ilk aldığım zamanki gibi de benim arabanın arkada dağıldı. Neyse.
Benim balatalara bir el etmek lazım ya. İlk aldığımda da eski balata vardı zaten.
Neyse usta ölürse Peugeot'sunu bana miras bırakır zaten.
Oğlum usta ölürse sen usta ölmesin, sen dua et de niye? Porsche'nin ve şeyi borcu da sana kalacak.
Yo onu sana kitlerim, sıkıntı yok.
Sen arabayı yine mi vurdun?
Neyse.
Ben niye ben niye Porsche sahibi oluyorum durduk yere?
O da doğru. Arkandan ambulans geldi ama bir tane.
Ya ben ölmemişim ya.
Nerede lan? <laughs> Ambulans taksi gibi kullanıyor.
<laughs> Oğlum. <laughs> Ambulansı taksi gibi kullandırmışsın ya.
Ya oğlum ben niye <laughs> ölmedim, o Porsche'yi nasıl ödeyeceğim ben ya?
Ya ben niye ölmedim diyor adam ya.
Neyse arabayı buraya bırakayım.
İstersen hemen öldürebiliriz. Benim eskimiz müsait.
<laughs> İyi usta.
Tamam ölüm makinesi. Şu an sana bir şey söyleyeyim usta. Fren yok. Ölüm makinesi şu an. Baksana bak full fren.
Kaan şimdi senin arabayı satıyoruz. Bu eski bini de satıyoruz. Şu e, iki yüz beşi de satıyoruz.
Niye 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 niye?
Ben beyaz satmıyorum.
Sonra benim e, şeyi de satıyoruz. Eski bini de satıyoruz. Porsche ödüyoruz, tamam mı?
Tamam
Her şey
Tamam neyse.
siz ödersiniz. Ben dükkanla bir bağlantım yok benim.
hayır. Hayır, her şey el birliğiyle olacak var.
Yo yo benim dükkanla bir bağlantım yok.
Delirtme lan beni.
Kaan, Kaan zıpla bunun üstüne.
Ya bir vid videoyu bitirmedik, durun ya.
Kaçıyor, kaçıyor. Kaçıyor, kaçıyor.
Benim arabanın üstünden mi bitirelim onu mu istiyorsun?
Gelin hadi gelin. Arabada inin gelin bitirelim.
Tamam hadi.
Gelin.
Beşinci bölümde ben intihar edeceğim.
<laughs> Hayır hayır.
Beşinci bölümde senin araba Porsche'yi almaya gideceğiz. Sprinter'la. Ya biz niye iç içe girdik yine am? <laughs> Ben seni kötü bir yerindeyim ama.
Tamam hadi görüşürüz arkadaşlar.
No.
Siktirin gidin.
Ya durun ya, hayır ya. Düzgün bitireceksin. Düzgün davran lan izleyenlere hadi.
Hadi.
Bak lan kameraya.
Dilen.
Arkanı dön, geğirme hayvan lan oğlu.
Dilen.
Dilen.
Arkanı dönmeyin. Arkanızı dönmeyin. Arkanı dön. He, dön he. He.
Arkanızı dönmeyin, arkanızı dönün.
Bir karar ver am.
<laughs> Ay ya.
Neyse tamam. Hadi.
Tamam neyse.
Videoya beğeni, yorum, abone olmayı unutmayın. Yeter. Başka bir şey gerek yok.
Yeter bence de. <laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs>